İsrail-İran savaşının dumanı hala tütüyorken Azerbaycan ve Rusya arasında yaşananlar hepimizde son derece gergin bir bekleyişe neden oldu. Konuya uzak olanlar için medyaya yansıyanları ayrıntılı anlatacağız. Ancak belli ki bu meselede asıl olay çok daha derinlerde yaşanıyor. Sovyetlerin varisi olarak öne çıkan ve çevresindeki ülkelerin kendi halinde stratejiler izlemesini pek de istemeyen Rusya, bu kez geçmişe oranla çok daha güçlü konumdaki Azerbaycan'la karşı karşıya gelmek üzere. Eğer Putin koşulsuz itaat bekler ve bunu görmediğinde farklı bir adım atarsa bu kez Pandora'nın kutusu Kafkaslar'da açılabilir. Böyle bir senaryo sadece Rusya ile Azerbaycan'ı değil, Çin'den İngiltere'ye kadar olan hattı doğrudan etkiler. Bu videomuzda Moskova-Bakü hattındaki yüksek tansiyonun görünen ve görünmeyen muhtemel sebeplerine yakından bakacağız. Rus güvenlik güçleri tarafından yapılan ve belki de sıradan bir üçüncü sayfa haberi olarak okuyacağımız operasyon bugün itibariyle Rusya ile Azerbaycan arasında çok büyük bir krize dönmek üzere. Önce konuya uzak olanlar için neler olduğuna dair özet geçelim. Ardından da yaklaşan tsunami'nin öncü dalgalarından yola çıkıp bizi nelerin beklediğine odaklanalım. Haziran ayının sonlarında Rusya'nın Yekaterinburg kentinde Rus Federal Güvenlik Servisi bir operasyon düzenledi. Azerbaycanlıların yaşadığı bölgedeki evlere düzenlenen baskın henüz nasıl olduğu bilinmeyen bir şekilde kontrolden çıktı. Azerbaycanlı kardeşler Ziyettin ve Hüseyin Seferov hayatını kaybetti. Çok sayıda isim tutuklandı. Ancak ilerleyen saatlerde bu kez Azerbaycan medyasında olaya ilişkin detaylar paylaşıldı. Her iki isim de çok sert müdahaleye maruz kalmış, şiddet görmüş ve buna bağlı olarak hayatını kaybetmişti. Ölen isimler Azerbaycan için önemli kişilerdi. Kardeşleri Seyfettin Hüseyinli Azerbaycan'da tanınmış bir gazeteciydi. Rus güvenlik güçleri tarafından kasten öldürüldüğü öne sürülen kardeşlerinin cenazesini teslim alırken onları tanımakta zorlandım. Kemikleri kırılmış. Kardeşlerimden biri Rus polis aracının içinde öldürüldü. Bu bir vahşet dedi. Çarşamba günü yaşanan baskının ardından Azerbaycan medyası haftaya flash bir haberle başladı. Pazartesi gününün henüz ilk saatlerinde ismi Rusya ile özdeşleşen Sputnik'in Azerbaycan'daki ofislerine baskın yaptı. üç Rus gazeteci gözaltına alındı. Bakü yönetimi ayrıca aldığı kararla ülkedeki tüm Rus kültürel etkinliklerini ikinci bir duyuruya kadar yasakladı. Rusya da karşı hamle olarak Moskova'daki Azerbaycan Büyükelçisi'ne protesto notu gönderdi. Sebep olarak da dostça olmayan eylemler gösterildi. Azerbaycan'ın notaya cevabı Bakü'de Rus vatandaşlarından oluşan iki organize suç örgütüne yönelik operasyon oldu. Çok sayıda Rus gözaltına alındı ve bu anlar medya üzerinden tüm dünyaya servis edildi. Uyuşturucu kaçakçılığı, siber dolandırıcılık ve benzer yüz kızartıcı işlerle suçlanan Ruslar sıkı güvenlik önlemleri altında emniyet merkezine götürüldü. Biz bu videoyu hazırlamak için bilgisayarımızın başına geçtiğimizde ise bu kez Rus Telegram kanallarından ilginç bir video yayılıyordu. Görüntülerde Azerbaycan diasporasının lideri Şahin Şıhlinski'nin Rusya'da aracıyla giderken önünün kesilmesi, Aracın içinden zorla dışarı çıkarılması, yerlerde sürüklenmesi ve sert bir şekilde gözaltına alınması yer alıyordu. Azerbaycan medyasına göre Şıhlinski'nin yanındaki kişi oğluydu ve o da yaka paça gözaltına alınmıştı. Belki de bu video yayına girdiğinde çok farklı gelişmeler de yaşanmış olabilir. Elbette süreci yakından takip edecek ve tüm yaşananları ayrıntılı bir şekilde size aktaracağız. Şimdi gelelim asıl soruya. Rusya ve Azerbaycan arasında bu yaşananların temel sebebi ne? Yukarıda saydığımız olaylar neden bir adli vakanın ötesinde anlamlar taşıyor? Elbette bunlara çok net yanıtlar verebilmek şimdilik mümkün değil. Çünkü gerek Rusya, gerek Azerbaycan kendini haklı çıkaracak gerekçelerden bahsediyor. Kimse asıl amacımız şu demiyor. Şimdi sis perdesini elimizden geldiğince kaldırmaya çalışalım ve fotoğrafın daha geniş haline birlikte bakalım. Madalyonun önce Rusya tarafını çevirelim. Ukrayna ile giriştikleri mücadelenin son derece yüksek maliyetli bir faturası olduğu kesin. Fatura derken sadece ekonomiden bahsetmiyoruz. Yaşananların siyasetten askeriyeye, ekonomiden sosyolojiye kadar çok geniş bir alanda yansımaları var ve bunların çoğu Rusya adına olumsuz. Ayrıca son dönemlerdeki en önemli kriz üslerinden biri olan Suriye'de de işler Putin'in istediği şekilde sonuçlanmadı. Orada da Amerika ve İsrail'in hamle alanı çok daha fazla. Son olarak bölgede Rusya'nın iyi ilişkiler kurduğu İran'ın başına gelenler ortada. Onların da yirmi yıldan fazla zamandır sürdürmeye çalıştıkları, ilmik ilmik ördükleri ve milyarlarca dolar para harcadıkları Şii Hilal hayali on iki günde kabusa döndü ve burada da işler Moskova'nın istediği gibi gitmedi. Tüm bunları alt alta koyduğumuzda çevresinde yaşananları belki de eskisi kadar iyi okuyamayan Rusya'nın Azerbaycan içinde benzer bir yanlışa düştüğü iddia ediliyor. Bu teze göre Putin, Rusya'nın dostları ve düşmanları tezini analiz etmekte zorlanıyor. Çünkü yakın geçmişte Batı ile ilişkileri nedeniyle gerek Gürcistan, gerek Ukrayna'ya müdahalesi hala hafızalarda ve bunların sebep olduğu sonuçlarda. Şimdi benzer şekilde Azerbaycan içinde Rusya'nın bir sınır çekmeye çalıştığı iddia ediliyor. Bu sınırı çekerken Ukrayna Savaşı'nın getirdiği siyasi, askeri ve ekonomik yükleri hesaba katmak şart. Putin'in Kiev'le giriştiği güç mücadelesinin ardından çok daha sert bir kontrol mekanizması geliştirdiği söyleniyor. Tam da bu noktada Rusya içindeki kimi azınlıklarla ilgili bazı hassasiyetler öne çıkıyor. Batılı güçlerin hedef ülkedeki bu tür farklılıkları nasıl kullandığını elbette Ruslar da biliyor. Yakın gelecekte bazı taleplerde bulunması muhtemel toplulukların şimdiden önü kesilmek isteniyor olabilir. Daha net bir ifadeyle Putin rejimi Rus olmayanların kendi içlerinde bir kültürel aidiyet geliştirmesine izin vermeyecek gibi duruyor. Bu elbette sadece bir tahmin. Rusya penceresinden baktığımızda Azerbaycan'la yaşananların farklı basınç noktaları olduğu da sır değil. Belki de şu soruya yanıt verebilsek tüm meseleyi daha net anlayacağız. Rusya için Azerbaycan bir stratejik ortak mı yoksa kontrol edilmesi şart olan bir komşu mu? Eğer son yaşananlara farklı bir gözle bakabiliyor ve Putin'in nasıl bir Rusya hayal ettiğini biliyorsanız elbette bu sorunun cevabını bulmak kolay.
İşte bu kolay cevap bizi farklı ve belki de daha zor bir soruya götürüyor. Azerbaycan tüm bu yaşananlara nasıl cevap verecek? Rus kamuoyunun farkında olmadığı ya da kabullenmek istemediği bir gerçekle madalyonun Azerbaycan tarafını anlatmaya başlayalım. Aliyev'in ülkesi doksanlardaki kadar yalnız, doksanlardaki kadar güçsüz ve doksanlardaki kadar savunmasız değil. Özellikle petrol ve doğalgaz kaynaklarını son derece etkin kullanan, bölgedeki diğer güçlerle önemli bir işbirliği kurabilen, batılı ülkelere de Rus enerjisine alternatif olabilecek belki de tek hazır merkez olarak göz kırpan bir ülkeden bahsediyoruz. Bakü artık eski Bakü değil. Bundan yirmi sene önceki Azerbaycan'la günümüzdeki Azerbaycan arasında çok büyük farklar var. Ve bir gün yolunuz Bakü'ye düşerse bu değişimin halk üzerinde nasıl bir özgüven yarattığını da kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Azerbaycan'ın bu son olaylardaki bazı somut hamleleri de aslında bu dediklerimizi doğrular nitelikte. Sadece açıklamayla ya da kınamayla yetinmemeleri, Rusya ile özdeşleşen Sputnik'e baskın yapıp Rus gazetecileri gözaltına alabilmeleri anlayan için çok büyük bir güç gösterisi. Ayrıca Rus kültürel etkinliklerini yasaklamaları da aslında öylesine atılmış bir adım değil. Rus suç şebekelerine yönelik operasyon, gözaltına alınanların tek sıra halinde kameralar önünden geçirilmesi gibi detayları da atlamayalım. Ancak bu noktada sizinle özellikle paylaşmak istediğimiz bir husus var. Son dönemlerde Azerbaycan medyasında kimi isimler ülkedeki Rus okullarının kapatılabileceğini yazdı. Eğer Bakü bunu hayata geçirirse işin başka bir boyuta evrildiğine emin olabilirsiniz. Çünkü Rus lider Putin'in en hassas olduğu konulardan biri Rusça. Eğer bir yere Rusça giderse Ruslar da oraya gider cümlesini sıkça kullanması boşuna değil. Elbette bunun tersi bir senaryoda Rusça bir yerden giderse Rusların da oradan gitmesi gibi bir sonuçla karşılaşması işten bile değil. Kaldı ki sahayı yakından takip eden isimlere göre aslında Azerbaycan Rusya ile yaşadığı bu kriz üzerinden Türkiye, İran ve Çin'e de hiç kimseye doğrudan ve göbekten bağlı değilim mesajı veriyor. Biz bunları anlatırken kimilerinin aklına yirmi iki Şubat iki bin yirmi ikide Rusya ve Azerbaycan ortak bildiriye imza atmadı mı sorusu gelebilir. Evet, o dönemde yapılan müttefiklik anlaşmasıyla Rusya ve Azerbaycan birimize saldıran diğerini de karşısında bulur anlamına gelecek bir yola girmişti. Ancak günümüz siyasetinde tüm dengeler aniden değişebiliyor. Moskova iki bin yirmi ikideki imzayla Azerbaycan'ı bir nevi batıya kaptırmama adımı atmıştı. Ama görünen o ki gelinen nokta itibariyle Bakü, Moskova'nın kendisini gördüğü hami pozisyonundan son derece rahatsız. Elbette Rus oligarklar ya da Azerbaycan'ın çok zengin iş adamlarının Sovyetler ve sonrasındaki dönemin başrolünde olmasını da aklımızın bir köşesinde tutmak gerek.
Gerek Rus, gerek Ukraynalı, gerek Azerbaycanlı, gerek Ermeni oligarklar çok büyük paralara hükmediyor. Bunların bir kısmı kendi devletleriyle son derece koordineli hareket ediyor. Bir kısmı da merkezden tamamen bağımsız ilerliyor ve batılı dostlarıyla daha ılımlı bir çizgiye inanıyor. Ukrayna Savaşı'nın ardından Rusya'nın kendi içinde yaşadığı ekonomik sorunlar hepimizin malumu. Putin'in bu sorunu oligarklar üzerinden aşmak istediği ve Azerbaycanlı isimlerle yaşanan gerilimin temelinde bunun yattığını düşünenler de yok değil. Bu tezi sahiplenenlerin çıkış noktası parayı takip et mottosu. Videonun sonuna geliyoruz. Ancak son bir notu daha aktarmadan bitirmeyelim. Rusya ile Azerbaycan arasında yükselen tansiyonda çok ama çok ilginç bir olay daha yaşandı. Azerbaycan medyası Rusya tarafından iki bin yirmi dört yılında düşürülen uçakla ilgili bir kayıt yayınladı. Buna göre Ruslar Azerbaycan'ın uçağını kasıtlı olarak vurmuştu. Rusların o dönemde bu olayı ısrarla kazaydı seviyesine indirmeye çalışması, Azerbaycan'ı bir türlü tatmin edecek adımları atmamaları belli ki Aliyev tarafından da not edilmiş. Ayrıca büyük ihtimalle batılı bir ülke tarafından elde edilen bu istihbarat belki de daha olayın ilk günlerinde Bakü'ye iletilmiş. Ancak Azerbaycan o dönem bunu açıklamadı. Şimdi duyurmuş olmaları elbette Rusya'ya bakışlarının nasıl değiştiği ve bu yaşananları nasıl algıladıklarını göstermeleri adına önemli bir gösterge. Tüm bu yaşananların nereye evrileceği ve sürecin nasıl sonlanacağı şimdilik meçhul. Ancak bu krizin bölgedeki tüm güç bloklarını çok güçlü şekilde sarsabileceğini kesinlikle unutmamak lazım. Eğer Rusya daha önce olduğu gibi balans ayarı yapmak isterse bunun domino etkisi yaratacağı kesin. Umarız herkes aklı selimle hareket eder ve Pandora'nın kutusu açılmaz. Siz ne düşünüyorsunuz? Rusya neden Azerbaycan'la ilişkilerinde ansızın böyle bir hamle yaptı? Bakü'nün yanıtlarını nasıl yorumluyorsunuz? Özellikle Rusya ve Azerbaycan'da yaşayan takipçilerimize de sormak istiyoruz. Siz bu yaşananlara ne diyorsunuz? Putin ve Aliyev karşı karşıya gelmek zorunda kalırsa ortaya nasıl bir fotoğraf çıkar? Görüşlerinizi bize yazın, birlikte tartışalım. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.